Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün altı Haziran Salı Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün dokuz koşulu bir açılış programımız. Ankara'da yine birbirinden çekişmeli ve güzel bir yarış programı var tabii ki. Ama e, şunu da söyleyeyim, şu anda üç tane çim pist gözüküyor. E, Ankara'da bayağıdır bir yağmur e, maalesef e, bayağı şiddetli bir yağmur hem de e, devam ediyor. Şu anda ne durumda olduğunu da tam olarak bilmiyorum. Hani yağmur kesildi mi, devam ediyor mu? Ama hava durumlarına baktığınız zaman yağmur gözüküyor. Hatta Karadeniz bölgesinde bile ekseriyetle Samsun ve Ordu'da çok şiddetli yağışlar bekleniyor. Gerçi Ordu ve e, Samsun'da yağışımız yok ama en azından bilgi amaçlı söyleyeyim. E, oradaki yaşayan e, arkadaşlarımız, vatandaşlarımız için en azından bir tedbir amaçlı e, söylemekte fayda var. En azından bir şey duyduysak birbirimize paylaşmak bence en güzeli olur. Yani bunu yorumlarda da paylaşabilirsiniz. Herhangi bir şey olursa arkadaşlar bundan çekinmenize gerek yok. Yani e, amaç bir çatı altında e, birbirimize dayanışma olarak e, bir şeyler paylaşabilmek. E, dünkü altılıda en azından e, birkaç e, bayağıdır süren güzel bir oyunlarımız oluyor. En azından tutan e, oyunlarımız oluyor. Tutan arkadaşlar da hayırlı olsun. En azından dün de e, güzel bir oyunumuz oldu. Evvelsi gün aynı şekilde. Ondan evvelki gün aynı şekilde. Yani böyle bir arka arkaya güzel yarış programları, e, ikramiyeler sizlere yakalatıyoruz. İnşallah daha büyük ikramiyeler dileğiyle arkadaşlar. E, bunu diledikten sonra e, tabii ki Ankara şablonu yer alacak videonun sonunda ve hemen Kocaeli şablonunda yer alacak. Bugün sadece iki programımız var. Bunu da tekrardan e, bildireyim dedim. Herkese şimdiden bol kazançlar, bol şanslar dileğimizi sunalım ve hemen yarış programımıza geçelim arkadaşlar. Günün birinci koşusu saatler on dördü gösterirken handikap on beş dört yaşlı Arapların bin, e, pardon, iki bin yüz metre kum yarışına geldik. sekiz safkanın yer almış olduğu bu güzel ve çekişmeli yarışta ben önceliği dört nolu Semih Star'a vereceğim. Bu Kaysberg temsilcisi Aziz Akdemir'le. Bu aralar güzel bir form yakaladı. üç yarışın iki tanesi ikinci, bir tanesi birinci. Bence her geçen gün daha da iyi duruma gelen bu safkan bugün birinciliğe bir hayli yakın görüyorum. dört nolu Semih Star'ı. Daha sonra bir nolu Sultan Yelbi, Sultan Defus temsilcisi Mehmet Akyavuz'da ağırlaşan kilosuna rağmen çok güzel bir form yakaladı. Son iki yarışını arka arkaya kazanan bu isim yine bu yarışta da oldukça iddialı ve şanslı. Altınoğlu Gök Karabı Berkay Efe temsilcisi Müslüm Çelik de yine bu aralar istikrarlı gözüküyor. Bence bu güzel istikrarlı durumunu birincilikte görebiliriz. O yüzden yazmakta fayda var. Bir de son olarak da yedi nolu Varlıklı Şah. Bu Demirdöven temsilcisi Akın Sözen'le oldukça uygun kilosuyla bu aralar güzel bir form yakalamaya başlayan bu isimden de etkili bir yarış bekliyorum. Yani dört bir altı yedi birinci koşu için sıralama oldu. Günün ikinci koşusu handikap on altı dört ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metre kum yarışına geldik. sekiz safkanın yer almış olduğu koşuda Altınoğlu Sirius Black, bu hakim temsilcisi Gökhan Kocakaya'da benim bugün öncelikli olarak şanslı gördüğüm safkan oldu.
Evet, Altınoğlu Sirius Black bu hakim temsilcisi Gökhan Kocakaya'da yakalamış olduğu güzel formuyla benim bugün kazanmaya çok yakın gördüğüm isim. Daha sonra yedi nolu Anadolu Yıldızı bu Victor Gallop'un güzel temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le yine uygun kilosuyla bu aralar iyi bir form yakalamaya başladı ve her geçen gün daha iyi duruma gelen bu safkanda bugünün etkili isimleri arasında gözüküyor. Bir nolu Mahreçal, bu Sydney kendinin güzel temsilcisi İsmail Yıldırım'la yine bugünün iddialı ve şanslı isimleri arasında. Son olarak da üç nolu Bojack, bu Wind River temsilcisi Velat Demir'le kesinlikle ihmal edilmemesi gereken bir diğer isim olarak sizlere öneriyorum. altı yedi bir üç ikinci koşudaki önereceğim isimler. Günün üçüncü koşusu Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışına geldik ve yedi safkanın da yer almış olduğu koşuya baktığım zaman yarış hayatına güzel bir ikincilikle başlayan ve her geçen gün daha da iyi duruma gelen dört nolu Optimus Prime. Bu Moretan Game'in güzel temsilcisi Ercan Çankaya'da ben kazanmasını bekliyorum. Safkan bayağı iyi duruma geldi. En azından o günkü ikinciliğinden de daha iyi duruma geldiği için. Ben bugün, gerçi zor yarış, çok ciddi rakipleri var ama ben bugün dört nolu Optimus Prime'a güveneceğim. Benim de tek olarak önereceğim isim oldu dört nolu Optimus Prime Ercan Çankaya ile. Günün dördüncü koşusu şartlı dört dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışına geldik. dokuz safkanın da yer almış olduğu koşuya baktığım zaman vermiş olduğu dört buçuk aylık araya rağmen iyi durumuyla bu yarışa katılacak olan ve kalite bir isim olan dokuz nolu Speedy Eda. Bu Duty Free'nin güzel temsilcisi Mehmet Akyavuz da iyi durumuyla bence güzel bir dinçlik yarışı çıkarıp bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Benim de biraz daha ön plana aldığım isim. Ama çok ciddi bir rakibi var burada. E, geçen sezon iki yarış koşup ikisini kazanan, bu yılda görmüş olduğu iki yarışında oldukça tatminkar olan ve idman durumunu da geliştiren sekiz on Spas Müslüm Çelik de bana göre en sert rakip konumunda. O yüzden dokuz ve sekiz e, benim öncelikli olarak şanslı gördüğüm isimler. Ama bu ikilinin dışında e, ilave edelim derseniz bir nolu Angel in the Snow, iki nolu Touch of Color. Bakın iki tane kurtal ekürüsü ekürüsüz koşuyor. Ekürü olarak koşmuyor. Adı yani aynı ağırdalar ama ekürü koşturtmuyorlar. üç nolu Hedefim Sensin ve beş nolu Karsambaç önerebileceğim diğer isimler. Önce dokuz sekiz, daha sonra bir iki üç beş. Günün beşinci koşusu handikap on altı dört ve yukarı Arapların bin altı yüz metre çim koşusuna geldik. Ve on dört safkanın yer almış olduğu koşuda on bir nolu Baskit'le başlayacağım. Bu turbo temsilcisi Mücahit Bayır'la bomboş kilosuyla bu aralar yakalamış olduğu istikrarlı ve formda görüntüsüyle benim bugün ilk sırada şanslı gördüğüm safkan. yedi nolu Kılınç Bey, Luer temsilcisi Ahmet Çelik de bugün bayağı şanslı gözüken bir ismi. Her geçen gün daha da iyi duruma giren ve idmanlarını da beğendi bu safkan. Bugün birinciliğin oldukça güçlü safkanları arasında.
on üç nolu Dağkan, bu Kazbek temsilcisi Mert Ali Solmaz da yine boş kilosuyla seri beşincilikler yapıyor ama bu safkan e, bayağı iyi durumda gözüküyor. Bence bugün e, farklı bir yarış koşup e, güzel bir birinciliğe imza atabilir. Daha sonra sekiz nolu Başkasap Baba Mevlüt temsilcisi Mehmet Akyavuz da yine bugünün etkili isimleri arasında ve son olarak da altı nolu Süleyman, bu turbo temsilcisi Mehmet Salih Çelik de yakalamış olduğu etkili ve güzel performansıyla burada da şanslı gördüğüm diğer safkan. on bir, yedi, on üç, sekiz, altı benim öncelikli olarak şanslı gördüğüm isimler. Ama bir iki sürpriz ilave yapalım derseniz on iki nolu Hattat ve üç nolu Sevelcan'a dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Günün altıncı koşusu bir A üç statüsünde koşacak olan üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre kum yarışına geldik. Ve on bir safkanın da yer almış olduğu koşuya baktığım zaman üç nolu Haçım, bu Kuve'nin güzel temsilcisi Mehmet Akyavuz'a son dört yarışta üç birincilik çıkaran bu isim bana göre bu yarışı kazanmaya bir hayli yakın gördüğüm isim. dokuz nolu Reperman, bir Smart Robin temsilcisi Özcan Yıldırım'a start alan safkan görmüş olduğu yarışlar oldukça tatminkar. Son altı yarışta üç tane ikincilik, üç tane birincilik ve performansı da oldukça yukarılarda koşmuş olduğu grup yarışlarına bugün bence kendine uygun rakipler arasında bir hayli şanslı. Tabii bir de bunların yanında on nolu Rock Solid'i unutmamak lazım. Bu Toket'in güzel temsilcisi Akın Sözen'le yakalamış olduğu güzel formuna bir seksen iki günlük ara verdi ama dinçlik güzel yarışını çıkarmasını bekliyorum. Çünkü Safkan bayağı iyi durumda gözüküyor. O yüzden önceliğimiz üç, dokuz, on ama bir iki sürpriz yazalım derseniz on bir Taizu, beş nolu Cefe'de Cefe'si önerebileceğim diğer iki isim. üç, dokuz, on, daha sonra on bir ve beş. Günün yedinci koşusu Cevat Gürkan koşusu, kısa vade altı, üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre çim koşusuna geldik. dört ve dokuzun ekir olduğu on safkanın yer almış olduğu koşuya baktığım zaman yedi nolu Hazbalık Balıkan temsilcisi Gökhan Kocakaya'da güzel bir form yakaladı. Son üç yarışta iki birincilik çıkaran ve idman durumunu oldukça beğendiğim bu isim bugün birinciliğe bir hayli yakın gözüküyor. sekiz nolu Perde Kız, bu turbo temsilcisi Ahmet Çelik'le start alan safkan. Son yarışta tek verdik ama ikincilik elde etti. Ama safkanın genel durumu yine çok iyi. Bugün Ahmet Çelik'le bir hayli şanslı. on nolu Mamachita Bonita, bir Odilan temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le yine güzel performansa sahip bir diğer isim ve son olarak da beş nolu Altın Mahir, bu Özduran temsilcisi Müslüm Çelik'le yine bugünün şanslı gördüğüm diğer safkanı. Bugün gördüğünüz gibi şimdi dikkatimi çekti. üç tane çelik vermiş <laughs> olduğum üç tane çelik ön planda. Yani bu çeliklerin, Çelik kardeşlerin Allah bir oyunları olacak gibi geliyor ama araya tabii ki bir e, koca kayı da ihmal etmemek lazım arkadaşlar.
Günün sekizinci koşusu şartlı üç dişilere ait dört ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre çim koşusuna geldik. Bana göre bu gruptan e, oldukça farklı performansıyla yakalamış olduğu güzel formuyla üç nolu Flutter Shy. Hakim temsilcisi Ahmet Çelik de bana göre kazanmaya çok yakın gördüğüm bir isim. Çok uygun rakipler arasında benim de tek olarak önereceğim isim oldu üç nolu Flutter Shy Ahmet Çelik ile. Günün son koşusu satış bir koşusu üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışına geldik. on dört safkanın yer almış olduğu koşu oldukça zorlu ve çekişmeli bir yarış bizi bekliyor. Benim sıralama önce on nolu Sonsuz Adım. Bakalım bu Sonsuz Adım kaç paramış? iki yüz bin T L. Yukarıdakiler kaç para? Şöyle bakalım. Evet. Evet, bir nolu Baboş Alper, bu Yavuz Sel temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le yine iyi idman durumuyla ve bugün bana göre bu grupta şanslı gözüküyor. En azından uygun rakipler arasında. iki nolu Bir Brau, bir S S Runner temsilcisi Kocakaya Statlam Safkan yine bu aralar iyi gözükmeye başlayan bir isim. Bence e, bu grupta kesinlikle ihmal etmemek lazım. Ve dört nolu Molto Allegro, Yıldırım Bey temsilcisi Ayhan Kurşun'la yine bugünün şanslı gördüğüm diğer safkanı. Oldukça vasat bir grup ama artık burada da biraz on, bir, iki, dört biraz daha diğer rakiplerine oranla ön planda gözüküyor arkadaşlar. Ama ilave yapalım derseniz sekiz nolu Selanik Gamzesi, on bir nolu Muş Harraf çok güzel bir orijine sahip. üç nolu Lucky Brown ve altı nolu Anadolu Hünkâr'ı önerebileceğim diğer isimler. Önce on, bir, iki, dört, daha sonra sekiz, on bir, üç, altı arkadaşlar. Evet, şablonumuz Ankara, hemen arkasından da Kocaeli şablonu yer alacak. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın.